Pandemi sebebiyle bir buçuk yıldır kapalı olan okullar alınan kararla birlikte eğitim öğretim hayatına başladılar. altı Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle öğrenciler okullarına kavuştular. Peki okulların açılma kararı veliler tarafından doğru bulunuyor mu? Okullar tarafından alınan önlemler veliler tarafından yeterli bulunuyor mu? Velilerimize ve öğrencilerimize sorularımızı yöneltiyoruz. Bakalım ne cevap verecekler. Evet efendim, biliyorsunuz ki alınan kararla birlikte öğrenciler okullarına kavuştular. Peki sizce okulların açılma kararı doğru muydu?
Ya tabii ki de doğru, eğitim devam etmesi gerekiyor ama önlemlerin de alınması şart. Yani hani bu kadar kalabalık bir okulda ne olacağını biz de bilmiyoruz. Bu kadar da varyantların olduğu bir dönemdeyiz. Ne olur ne olmaz hepimiz şeydeyiz yani, muammadayız. Evde altmış beş yaş üstü annem var, eşim şeker hastası, bende kronik üç tane rahatsızlık var. Ama mecburuz yani okula da göndermeye. Yani iki arada bir derede kaldık diyebilirim. Bu şekilde yani.
Peki e, okullar açılınca tabii ki çok kalabalık görüntüler gelmeye başladı. Bu kalabalık görüntü sizi korkutuyor mu?
Çok korkuttu hem de. Okulun kapısının önünden bile şu an ayrılamıyorum ki kararım belki de değişecek. Hani eğer ki zaten hani bunun sorumluluğunu nasıl alıyorlar ben de henüz daha anlamış değilim. Birinci e, e, Türkiye'de vakalar görününce biz hepimiz tedirgin olduğumuz halde bu kadar yoğun bir şekilde okulların kalabalık açılması ve varyantların olduğu ve dört beş günde ölümlerin olduğu bir e, virüsle nasıl açıyorlar, nasıl göze alıyorlar bunu bir türlü anlamış değil, çözemedik yani bunu. Hani hepimizin parası durumları yok ki özellere gönderelim, tek tek sıralarda okutalım. Çocuklar şu anda iç içe, kiminin maskesi açılmış. Buna bile bakılmıyor yani. Hani kim kime, kim dumduma, kim kime sahip çıkacak? Bu şekilde ben yani istemiyorum bu kadar kalabalık olmasını. Doğru değil. Vakaları göreceğiz.
Peki okullar tarafından önlemler alındı geniş çaplı. Bu önlemleri yeterli buluyor musunuz ya da gözlemleriniz nelerdir?
Henüz daha içeri giremedik, önlemleri göremedik. Sadece öğretmenlerimize soruyoruz. Ne kadardır, nasıldır diye. Yani mesafe konulacağı söyleniyor ama çocuk sonuçta bunlar. Bunları ne kadar şey yapabilirsiniz ki, ayırabiliriz ki yani. El ele de tutuşacak, tuvalete de gidecek, maskesini de indirecek. Hani ne kadar yani sahip çıkılabilir içeride hiç bilmiyoruz. Hani bu Türkiye genelinde böyle. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, doğru buluyorum kesinlikle. Çünkü çocukların artık e, e, evde kalma sürecinde yani psikolojilerin iyi olmadığını düşünüyorum bu şekilde. Ben doğru olduğunu düşünüyorum yani.
Peki okullar açılınca tabii ki çok kalabalık görüntüler gelmeye başladı. Bu kalabalık görüntüler sizde bir endişe uyandırıyor mu?
Yani aynen, ama biraz tedbirlere uyarsak dediğimiz gibi bunu bu engelleri aşacağımızı düşünüyorum o şekilde. Yani bence iyi oldu. Çocukların psikolojisi açısından gerçekten sevindik yani. O şekilde.
Peki okullarda geniş çaplı önlemler alındı. O şekilde bilgiler geliyor. Peki sizin gözlemleriniz neler ve alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Yani şu an yeterli değil ama ama bunların yeterli olacağına inanarak çocukları okula bu şekilde verdiğimizi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Doğru buluyorum ve gecikmiş bir karar olarak görüyorum.
Peki e, okulların açılmasıyla birlikte tabii ki çok kalabalık görüntüler gelmeye başladı. Bu kalabalık görüntü sizde bir endişe yaratıyor mu?
Yaratıyor ama o bizden kaynaklanıyor. Veliler olarak çok anlayışsızız. Çocuklarımızı bırakıp çıkmamız gerekiyor ama maalesef hiç dikkat etmiyoruz. Müdür bey o kadar uyarı yapmasına rağmen yani pek dinle, dinlenmedi yani. O kalabalığa biz sebep olduk.
Peki okullar tarafından geniş çaplı önlemler alındı tabii ki. Sizin bu konuda gözlemleriniz neler ve e, alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Şu anda hiçbir şey görmedim. İleride bunu göreceğiz. Bu yorumum da ona göre olur. Hı hı.
Evet, sen de okuluna kavuştun. Neler söyleyeceksin?
Ben, ben öğretmene konuştum. Bir de
Sevdin mi okulu?
Sevindin mi okulun açılmasına, sevindin mi?
sevindi tabii.
Özlemiş misin?
Özledi ama kovmadı. Ben, ben az önce altı yaşındayken okula kovmuştu. Hı hı.
Rica ederim. İyi günler.
Kesinlikle açılmalıydı. Kesinlikle açılmalıydı. Çünkü yaklaşık iki senedir çocuklar ne eğitim, bir eğitim görmüşler. Herkes evde bulanmış. Ha, bir eğitim çocukların açısından çok iyi bir şey oldu. Çocuklar evde bulandı. Şu an okulların açılması gerçekten yani çocuklar açısından iyi oldu. Hem veliler açısından. En azından bir değişiklik oldu kısacası iki süre içerisinde biraz mantıklı oldu yani. İyi oldu.
Peki şu anda vaka sayıları yüksek. Okulların açılmasıyla birlikte bu vaka sayıları tekrardan artarsa ne olacak?
Ee, artarsa bende bir sıkıntı yok. Ben vakalara gerçi pek yani bana inandırıcı gelmiyor da bu virüs bana pek inandırıcı değil. Ben öyle düşünüyorum. Yok. Var belki bir hastalık var ama çok abartılı oldu. Ama ben de iki tane aşı oldum. Ben şimdiye kadar hiç ben ne virüs oldum, hiçbir sıkıntı olmadı bizde ailece.
Peki okullar tarafından çok geniş çaplı önlemler alındı tabii ki çocuklar için. Bu sizin gözlemleriniz neler bu konuyla alakalı ve alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Ben şu an için yeterli buluyorum.
Evet, doğru biliyorum. Tabii koronadan dolayı çocuklar bir buçuk senedir e, okula gidemiyorlar, eğitimlerini devam edemiyorlar. E, ben e, açıkçası okulların açılmasını e, doğru olarak buluyorum, evet.
Peki şu an zaten vaka sayıları maalesef ki yüksek. Okulların açılmasıyla birlikte tekrardan vaka sayıları yükselirse bu durum sizi korkutuyor mu?
Bize korkutuyor ama eğer önlemler alınırsa bence e, bu durumu telafi edebiliriz. Yani herkes öyle maskenisini taksın, öyle herkes öyle ellerini yıkasın, sabun kullansın. Yani işte önlemler alınırsa bence bu konuda e, rahat yaşayabiliriz yani. Düşünüyorum.
Peki okullar tarafından geniş çaplı önlemler alındı. Sizin gözlemleriniz neler ve alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Yani işte okuldaki sınıfların temizlenmesi, yani işte e, Okulun e, tuvaletleri, e, lavaboları onların temizlenmesi gerekiyor. Bir de çocukların çocuklarla birlikte gelen veliler, onlar aşılarının olması gerekiyor. Neden? Çünkü onlar bu hastalık şimdi hastalığın var, varyantları oluyor. Yani bu hastalık hasta, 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 bu hastadan hastalık çıkıyor. Varyantı yani. Bu varyantı telafi etmek için bence herkes aşısını olsun. Yani ister çocuk ister valisi olsun ya herkes aşısını olsun bence.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ ol.